Cumhurbaşkanı Erdoğan sizin daha önce önerdiğiniz gibi e, terör örgütü yandaşlarını vatandaşlıktan çıkarmak dahil her önlemi almalıyız dedi. Bak kendimiz buradayız fikrimiz iktidarda. Evet, ne, evet, ne diyorsak o oluyor. Ne diyorsak o. Maşallah. Ne güzel. Yine Sayın Bahçeli'de dediğiniz aynısını e, ifade eden bir cümle Ne kullandı. demiş Bahçeli? Yiğittir Bahçeli. Delikanlıdır. Efendidir, dürüsttür. insandır bah, evet. Musaybinde halka üç gün süre verin. Tüm sivilleri tahliye edin. Sonra taş üstüne taş, baş üstüne baş bırakmayın. Benim dediğimin aynısı. <laughs> Efendim böyle şeddelisi. Evet. <gülüyor> <gülüyor> Yine sizin söylediğiniz bir başka konuyu da söyledi Sayın Bahçeli. Evet. Asker ve polisimizin tüm ihtiyaçlarının karşılanması konusuna dikkat çekiyor. Tabii, tabii, tabii. Yağla, balla besleyeceğiz aslanları. Kuzu kızarttıralım falan. Kardeşim Allah Allah, parası bizden. Para yoksa söylesinler, ben bulacağım. Aslanlarımız çok şahane besleyelim. Kuş sütüyle böyle. Banyoları falan her şey muntazam olsun. Bebeğen duyayım. Ben duyayım. Rica ediyorum. Haberi gelsin. İnşallah.